Survivor'da bu haftanın ilk elenme adayı bakın kim oldu? Konseyde yaşanan büyük kavga. Acun Ilıcalı, Survivor tarihinde yaşanacak olan ilkleri bakın nasıl anlattı. Survivor'da bu haftanın birinci elenme adayı bakın kim olmuş. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen bu sezonu beğendin mi? Severek mi izliyorsun? Yoksa tekrardan All Star mı olmalıydı? Hep tanıdığımız yüzleri mi izlemeliydik? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi bu sezon bomba gibi başladı. Acun Ilıcalı'da neyi var neyi yoksa bu sezona yatırdı. Hem kendisi sunuyor hem de başında bekliyor. Diğer ülkelerde yapmış olduğu programlar ve Türkiye'de yapmış olduğu programlar maalesef ki reytingsel krize girince Acun Ilıcalı, daha doğrusu Acun Medya bir finansal olarak zor bir duruma girdi. Zaten şu an halka arz olması da söz konusu. Bu yüzden Acun Ilıcalı tam olarak tüm gücüyle Survivor'a bastırıyor. Lakin burada da şöyle bir durum var. Konseylerde sürekli olarak kendisi sunduğu için bir kaos yaratma peşinde gibi geliyor bana. Bir yarışmacıyı seçip üstüne yükleniyor. Birisinin bir hatası olduğu zaman gereksiz bir şekilde üst perdeden onu bayağı bir zorbaladığını düşünüyorum. Ve eksik olan reytingi, kaosu böyle sağlamaya çalışıyor gibi geliyor bence. Arkadaşım sen bu yeni bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Acun Ilıcalı'nın bu kadar Survivor'ın içinde olması iyi mi? Sen konseyleri seviyor musun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ilk dokunulmazlığını, kırmızıların neden kazandığını bir önceki videoda açıkladım. Merak edenler bakabilir. Kırmızıların kazanması halinde mavi takımdan potaya girecek olan isim net bir şekilde Onurcan olacak. Zaten girmeyi de hak ediyor performans açısından. Arkadaşım sence Onurcan bu hafta elenir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.